Tarih sahnesine birer gölge gibi çıktılar. Balkanların köylerinden koparılan çocuklar birer savaş makinesine dönüşmek üzere seçildi. Onlar ne evlenebilir ne de ticaret yapabilirdi. Tek aileleri ocak, tek babaları padişah idi. Bektaşi duasıyla kuşanıp disiplinle çelikleştiler. Dünya ateşli silahları onlardan öğrendi. Altın Şövalye ordularına karşı dünyanın ilk düzenli ve profesyonel ordusu olarak durdular. Onlar varsa zafer yakındı. Ancak zamanla rüzgar tersine döndü. Ocak devlet içindir diyen diller, devlet ocak içindir demeye başladı. Padişahları tahttan indiren birer siyasi güç haline geldiler. bin sekiz yüz yirmi altı yılı Sultan dördüncü Mahmud'un topları kendi askerine çevrildi. beş yüz yıllık bir devir, kanlı bir cumartesi sabahı tarihin tozlu sayfalarına gömüldü. Geriye sadece isimleri ve Vakayı Hayriye dedikleri o hayırlı ama acı veda kaldı. Osmanlı'nın çelik yumruğu artık yoktu. Bir zamanlar dünyayı titreten o dev kazanlar artık susmuş. Koca bir imparatorluğun kaderini çizen Yeniçeriler tarihin sessizliğine gömülmüştü. Bu tür bilgiler için abone olmayı unutmayın.